Ha kayboldu.
La bırak beni.
<laughs>
Mete'yi bir daha çıkaralım. Daha kaldıralım Mete'yi. Ne yapacaksın?
Sana özel bir kıyafet giyeceğim bak şimdi.
İyi bakalım.
Amcık bile yok da demiyor.
Der miyim? Oo, güzelmiş lan bu.
Benim kombinlerim güzel abi. Dur.
Ben bunu sevdim.
Sevdin mi?
Tabii.
Okey misiniz?
<laughs> Ya sen kombin yapma diyor Dilara.
Benim kombinim gayet iyi abi. Bunların tiplere baksana biraz. Mete hazır.
Benim nasıl? Siyahlı siyahlı.
Efsane.
Oğlum benim benim seviyem yok. Ben kombin yapamıyorum. Mert ne güzel güldü. Oo, teşekkür ederim.
Map seçemiyorum lan.
Map seçemiyorum kanka.
Şu rastgele haritanın sağındaki ne?
Ne?
Rastgele haritanın ikinci şeyi.
Bakayım. İptal dedim ki oyuna girdi anasını satayım.
Neyse boşver.
Bu şarkı Dilara'dan Mert'e.
Ne?
Hmm.
Şu sizin meşhur Dilara'mla chat'teki karı.
Aynen. Dilara boya takmış durumda kanka. Mert boyun kaç kanka?
Mert'in boyu uzun oğlum.
bir seksen üç.
Oo.
Ama kilom da o kadar yani. O yüzden boş ver.
<laughs>
Şimdi kesin İbo çıkacak bu var ya.
Aha, Pochinki'ye atlıyorum.
Ya, sıcak değil mi?
Sıcak.
Şurayı midir?
Belki tanışmak zor, iyi anlaşmak zor. Peki görüşmek çok mu kolaydı? Çok kısa bir zamanda, belki biraz da zorla. Bence gayet iyi de anlaştık.
Orayı da uzakmış.
Hepimiz Ankara'dayız.
Mert Ankara'da Antalya'ya gidecek.
Türkiye turuna çıktı.
Tabii.
Antalya.
Oğlum oraya nereye? Dört kişi oraya niye atlıyoruz biz?
Ne nereye kanka, dört kişi gidiyoruz işte.
Oğlum göt kadar yer var oraya.
Biz niye böyle yerlere atlıyoruz?
Oğlum sola atlayacağız kanka. Biz gizli şeyiz.
Gizli gayler.
Biz kanka <laughs> çer, çer çöp topluyoruz amına koyayım.
Aynen öyle.
Millet şey yapıyor.
Ha, Dilara da Antalya'da Mert.
Hmm.
Oo.
Neydi? Akdeniz Üniversitesi miydi?
Bana bir söz verdin yine gelirim diye.
Hmm.
Sen gelmesen bile ben
Akdeniz. Akdeniz Üniversitesi hangi bölüm?
Sana bir şarkı yazdım söylersin diye.
Oha. Oo.
Beni hiç unutmamanı istedim.
Silah yok ya.
Yalandan da olsa
Kayra A K M mi Ace otuz iki mi?
Ne? Ben söyle kanka, dur bizi dur.
E, Ace otuz iki mi A K M mi?
Kanka A K M ya.
Sence A K M mi M yedi yüz altmış iki mi?
M yedi yüz altmış iki.
Allah'ım.
Abo.
Oğlum bu silah hani iyiydi.
Bilmiyordum ki sadece iyidir herhalde diye söyledim ama bırakayım. Kaç kaç motora bir kaç.
Cam kırıldı.
Mert ayısı.
Lan Mert ya altıma sıçtım.
Aile terbiyesi yok.
Orospular.
Kapının yolunu bilmiyor.
dört x var.
M dört yüz on altı daha iyi ya.
Oo.
Hocam bir çanta... Ah. Ya başka bir şey seçmişim.
Şey şu yeşil evde
Benim çanta yok lan arabam.
Ben buldum buldum. Var var.
ikinci seviye var.
Burada var çanta. Burada da var.
İşaret atsana.
Attım. Tamam. Azıcık da yapmış.
Hiçbir şey alamıyorum çanta.
Ben buraya işaret attım. Kim önce alırsa.
Aldım.
Ya Mert kırma şu camları ya.
Ben gidiyorum zaten.
Ben değilim lan.
Ee, araba var mı?
Yok.
Ya yürüyerek de gideriz ya.
Oo. Yakın mı?
Yakın yakın. Dürbün yok, bir şey yok. Boş ver.
Senin uzağın yok ki zaten.
Şuradaki eve uğrayalım. Birinci oluyor muyuz beyler?
Tabii ki de hayır.
Ah lan.
Aa, tava fırlatabiliyoruz lan.
Evet de atma sakın o çok can çok
Aman ha bana fırlatma.
Kanka oyun ilk çıktığından beri olan bir şey oldu.
can yiyor.
Yok oğlum, benim oynadığım zamanlar yoktu bu.
Nasıl ya?
Sen ne zaman oynadın?
Beta'da mı oynadın?
P U B G Mobile mi oynadın?
İlk çıktığı zamanlar işte.
Yok oğlum tava bunun hep şeyiydi. Oyunun simgesi haline gelmişti. Hatta arka götüne koyunca mermi işlemiyor.
M dört yüz on altı var beyler isteyen var.
Tavayı fırlatamıyordun ama.
Birinci olan bir şey olmuyor.
He onu evet onu bilemiyorum.
Birinci olunca bir şey olmuyor.
Adam haklı.
Aga dürbün yok mu? Of, seviye üç zırh var yenir. Omega beş.
Ya üf, Kayra bir şey nasıl kapatacağım ben?
Beyler bir B X yok mu ya?
Ne?
Burada mermi var. Şu dürbün var ya dürbün yardımcı dürbün.
Kanka alt alt basıp sağ tık yap.
Ya ben bunu çıkaracağım. Dünyanın en boktan icadı ya.
Çıkar çıkar bok. Birinci olunca ne oluyor? Çorba parası çıkıyor, bir şey olmuyor. Şurada bir araba gördüm.
Yani.
Ya bir şey olmuyor. Seviniyoruz sadece işte erkekler olarak birinci olduk diye.
Aynen öyle. Kayra fotoğraf atıyor mesela gruba hemen.
Aynen. Soyunuyorum böyle.
Bir boydan, bir dans gösterisi falan.
Oyun ne parası veriyorlar?
Mert yuvarlanıyor yerde.
Enes bize şarap yapıyor her zamanki gibi.
Evet.
Mete nargile açıyor.
Oo.
<laughs>
yirmi beş K kozulaşsana.
Oğlum bunu yapalım lan, bu çok iyi geldi şu anda kulağa.
Değil mi?
<laughs>
Enes dansöz kostümünü giy kanka, hazırla.
Abartma.
Hayır demedi.
<laughs>
O tavaya kim attı?
Alamadım da.
Ot mu?
Gerizekalı.
Sana atmadım, merak etme.
Tava tava.
Ha.
Erkolar cidden mallık bizi hayatta tutuyor.
Tabii canım.
Mert götündeki tavaya vuracağım.
Anan.
<laughs>
<laughs>
Orospu. Enerji falan at lan.
Enerjiyle can dolmaz ki.
Mete bana da bana da bana da yapsana.
At at.
Sekmiyor mu? Yapsana bir.
Bandaj ne oğlum?
Bak sekti.
Bak. <laughs> Bandaj oğlum onu bulamayan da var mesela.
Mete amına koyayım şey Mert'in şey neydi o ya?
Mert'in ama götü amma büyük.
Marketin adını unuttum.
Kalçası geniş bir ablanın ya lobuna çarptı.
Bak kafa, kafana tava atarım.
Bir şey Ağırmanlar marketten almış kanka tabağı. Aa, araba araba araba.
Kanka araç var.
Oyunu, oyunum bozuldu la. O ses gitti bende.
Araç nerede?
Aa vurdum vurdum.
Bakıyor bir de ya mal.
Helalsin.
Düştü biri lan.
Koş koş koş. Puşla puşla puşla.
Hadi arkadaşını sikek.
İndi indi indi.
Puşla. Arabayla ezmesin bizi.
Geliyor ha.
Kaldırmasınlar.
Ananı.
Öldü öldü.
Siktik belalarını.
Başkası sıkıyor başkası sıkıyor.
Solda var. Solda var. Araç, aracı alarak kaçarsın.
Abi sıkmayın abi.
Aa, cover al, cover al.
Nereden yiyorsunuz ya?
Aracı cover al. Karşı dağdan yiyorsun.
Aracı patlatırlar ha.
Smoke atacağım bekle.
Ananı.
Smoke atsana.
Mert Mert çok kötü.
Ben de onu yapacağım. Kanka bir dursana, bir bloklama, bir bloklama beni.
Ortalık çok kötü.
Ananı ananı ananı. Aa!
Gitme oğlum oraya. Aha gördüm. iki yedi keleşle.
Aynen kanka, güzel güzel devam et.
Kanka şuradaki ağaç. Yeşil ağaç.
Yine vuruldu ya.
Bak şuradaki ağaç da var.
Aynen. Oradaki adam de şuradaki adam.
Tamam adamı lootluyorum ben.
Bana bir can getirsin gözünüzü bokunu. Onun.
Kanka adamlar da var.
Oo.
Mert Mert. Virajı alsana.
Beyler fena vuruyor adamlar.
E, atla atla şeye atla. Arabaya atlasanız, arabaya atla, arabaya atla.
Aa.
Atlayın arabaya.
Çalıştırdım. Bin bin.
Atla atla. Oğlum Mete düşmüş. Mal Mete.
Bas.
Yardım edin abiler, yolda kaldım.
Mete'nin önüne çek, önüne çek salak.
Yo yo oraya vuramıyorlar bunlar mal.
Gel. Kanka bu nasıl vuramıyor ya, dur.
Yokla vuramıyor. Vursaydı ölmüştüm. Mert bakma kanka, vuruyor bunlar eşek ya.
Ay.
Çok kötü vuruyor bunlar.
Şimdi Mert'i de kaldırmak zorunda kalacağım. Burada. Şey çıkacak bana.
Şoför sür şoför. Mert gel Mert.
Mert.
Ben vuruyorum adamları da.
Orospu çocuğu bunlardan değiliz abi.
Arabanın canı yok. <laughs> Can, can doldur.
Bas bas.
<laughs> Can doldur, can doldur.
Bas oğlum bas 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 bas.
Tekeri patlak ha. Tekerlek patlak. Şu öndeki araç çalışıyor mu lan?
O burada mı la? Aa, halis araba bu.
Ne oluyor lan?
Lan oğlum. <laughs> Yardım edin abiler, yolda
Gerizekalı.
<laughs>
kaldım.
Malı ya.
Lan lan.
Lan.
Sür sür kaptan sür.
Dur Mert Mert. Mert ezme beni. Ha, Enes'miş lan bu.
Ben değilim o.
Kaldır kaldır.
Ben evlerdeyim şu anda.
<laughs>
Aha geliyor geliyor.
Kaçmışım var ya.
Kanka kalk.
Tamam sen silah tut, sık bir şey yap.
Birine kafadan vurdum. Koruyorum sizi birazcık.
Silah ben mi tutayım silahı? Nerede nerede? Mert?
Ön ön ön.
Bak tam işaretledim.
Araç araç.
Nereye, nereye işaretledin lan?
Ya yardım edin abiler.
<laughs>
Kanka bir siktir git ya. Yardım edin abi. Smoke mumok yok mu abi, şurayı bir atın ya.
Yok ki.
Yok.
Araç gidiyor.
Kay sen Kayra'yı kaldır, Kayra beni kaldır.
Lan araca gidiyor. Beni almadın. Lan aracı tut, gidiyor araç.
Oğlum solumuzdan da adamlar geliyor.
Bir an baktım kendi aracım benim üstüme doğru geliyor.
Koru bizi koru. Çatışma ateşi aç.
Lan sağlam araba gitti bile ya.
Atıyorum zaten de daha ne kadar atayım.
Şansınızı sıçayım yani.
Can doldur can.
Sağlam araba. Yok ki oğlum canım.
Geliyorlar lan.
Bas bas çek.
Geliyorlar mı? Dur dur.
Motor nasıl açılıyor lan?
Motor mu? Adam modemi söktüm. <laughs> Binin.
<laughs> Anne modemle laptop arasına girme ya.
Kanka bu gitmiyor.
Kanka lan niye geri gidiyorsun?
La bu niye gitmiyor?
İleri gitsene.
La W'ye basıyorum gerizekalı.
Oğlum ileri gitsene. Mal arkaya gidiyorsun.
Kanka W. Ben W'ye basıyorum. Tekerimiz yok gerizekalı, yürü.
Ya bırak ya.
Ananı
Orada da mı adam var lan?
Daha da daha da daha da daha da. Daha çıkmış orospu.
Her yerde adam var.
Aa,
<laughs>
<laughs> Ya gene düştü.
yardım edin abiler, yolda kaldım.
Kanka gel buraya, buraya gel. Buraya gel. Sokacağım artık, öl. Geber amına koyayım.
<laughs>
Beyler ölüyorum, beyler ölüyorum.
Ya sen nasıl ölüyorsun hemen? Ananı.
Şu eve girebilir miyiz ne olur?
Gel şuraya gel. Ananı avradını.
<laughs> Yardım edin abiler.
Şişme bot var.
Yardım etmediniz oğlum siz bana.
Yardım etmiyorduk.
Kahpesiniz kahpe.
Gayet iyiyiz bu arada. Şu an burada dayandığımız üç cephede savaşıyoruz ya.
Şu kartımı alın da.
Aldım aldım.
Kartını alın diye
Geçerseniz
<laughs> Aldım aldım.
hala.
Alırsak gene havada ölürsün sen.
adam.
Havada düşse ya tekrar.
<laughs>
Saat vuruluyor.
Aha.
Aha kay kim ha?
Lan!
Mert bu. Mert.
Oğlum camlarımı kırdılar.
Vur oğlum, öldür onu Mert.
Camlarımı kırdılar.
Mert öldür onu oğlum. Vur oğlum.
Nerede, nerede lan?
He, helal lan.
Düştü.
Nerede? İşaretli bir.
Şurada.
Mert düşen adam daha zor vurdun ya. Sen nasıl bir adamsın?
Oğlum göremiyorum ki adam vurayım.
Gördüm.
Daha mecbur koşmamız gerekecek belli kadar.
Tamam öldü.
Tamam öldüm.
Avradını.
Beyler bas bas bas. Araba da yok. Anasını satayım, arabaya W basıyorum gitmiyor. Yardım edin abiler.
Ya. <laughs>
<laughs> Ne olur.
<laughs> Çok kötü vuruyorlar la.
Ananı avradını, buraya doğru gel, buraya doğru gel.
Biliyorum.
Sürün oğlum.
Kanka zırhım yok, bir şeyim yok. Yediğin gibi ölüyorum. Çabuk kaldır, şey gelecek. Tek yerim. Çabuk kaldır.
Dur gördüm.
Seni taşıyabiliyor muyum lan?
Deneme. <laughs> Kaldır sadece.
<laughs> Deneme. Hayır.
Abi kitim mitim de yok. Hiçbir şeyim. Kitim var mı?
Al bunu al.
Var var.
Şu pembe evde şey vardı. Medkit'le ağrı kesici. <laughs> Kaldırırsanız oraya şey yap.
Versene kanka kiti.
Oğlum ikisini birden atıyor benimki. Allah belanı.
Soldan da geliyor çatışma.
Yardım edin abiler. <laughs> Ne olur.
Aa vuruluyorum.
Ya bırak öldürün beni ya. Allah
<laughs>
Kayra'yı kaldır Kayra'yı.
aşkına gebert beni ya. Öldür beni, gebert beni. Ne olur öldür beni.
Gel gel bir yere gel.
Buradayım, buradayım. Gebertin beni. Mete'nin çipi de bende.
Oy.
Mete'nin çipi de bende.
Kayra'yı kesin kaldırmanız lazım abi.
Amına koyayım. Şey, mat matruşkaya döndük ya.
Yardım edin. Kayra'ya yardım edin. Benim çipimi unutma Mert.
Çipimizi al.
İki tane çip olacak orada.
İnanılmaz bir oyun.
Ne çok şey varmış lan sende.
Arkamızdan da geliyor bir de.
Mermi yok am.
Koş.
Bas koş artık koş.
Araç var Mert gel.
Geliyorum geliyorum.
<laughs> Oğlum çok kişi oynamayı özlemişim ya.
Beni almadın, beni almadın dur.
Oo buggy.
Bit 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 arkadan da geliyor.
Bas oğlum.
Bas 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 bas. Ananı.
Allah belanı vermesin senin.
Ya senin gibi şoförüm ben.
Shift'e basınca araç kayıyor.
Gerizekalı. Of. <laughs> Liva demiş de Enes araç sürmesin.
<laughs> Az su lan ilerisi. E ne bok yiyeceğiz?
Oğlum yürü lan.
Ay Enes sürsene.
Şuraya git. Mavi işaretliye git.
Mavi nere?
Köprüden geçeceğim. Ne yapacaksın?
Köprü.
Sizi çağıracağım.
Allah senin cezanı versin.
Enes senin ben kafanı.
Git git araç git.
İyi var Allah'tan oyun çok gerçekçi değil.
Kanka ama motorla bir yere çarpınca ölüyorsun direkt.
Aa adam var.
Ez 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 ez.
Sen çağıra dur ben lootlayayım bakayım ne var.
Oh.
Sıhhiye çantası.
Çağır at çağır Mert. Sen zaten loot yaptın daha ne yapıyorsun ya?
Mert çağrı merkezine hadi hadi yavrum.
Dünya, dünyaları lootlayalım.
Müşteri hizmetlerini arar mısın Mert?
Enes sen de arabayı düzelt. Mert biz kaldırdıktan sonra gidin direkt alanda.
Biz zaten direkt alanda doğacağız.
Aynen.
Biz doğarız bunlar ölür amına.
Aa araba suya batmış diyor.
Ee, Shift.
E batmış ya çünkü.
Ay adam geldi. Öldü.
Helal.
Mert sen devam et. Çaktırma.
Bot var Mert. Botla gideceğiz.
Bırakmıyorum vallahi.
Helalsin. Koş.
Nerede oğlum adam?
Bot bot adam değil bot yüzen bot amına koyayım. Geç şuraya limana git.
Ha.
<laughs> Nerede oğlum adam? Enes'in yanına gitsene Mert.
Geliyorum.
Dur lan şu şunu. Mermi alayım.
Hani bot nerede Enes? Şu mu?
Şu mu? Buna biniliyor mu?
Biliyor mu lan ona?
Binir binir. Binir binir.
Mert sürsün de bir bakalım.
Sürülmüyor. Allah belanı vermesin.
Ya Enes ya.
O değil o değil.
Lan hangisi başka?
O değil o değil gel.
Al geç şuraya.
Kanka siz öldünüz gibi ya sanki ha. <laughs> Ne dersin?
<laughs>
Bir tık ya. Ucundan azıcık.
Yavruma bak nasıl çeviriyor ya.
Oğlum gemi geldi lan.
Jet ski sürüyor.
Gel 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 gel.
Oha. Enes hangisi daha bilindiği?
Bana vurma, bana vurma. Bas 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 bas.
Enes'in bahsettiği binilebilir gemi amına koyayım.
Enes yana geç, ben süreyim, sen şey yap. Cam bas.
Geçiyorum. Kontrol iki.
Sen geldin.
Basamıyorum. Bandaj basayım. E kıyıdan da yürümemiz gerekecek baya.
Aa, yok yok gerekmiyor. Aa, gerekiyor mu?
Ş- şuraya gideceğiz.
Kanka körfezi tamamen dönersen kıyıya girebiliyorsun.
Köprünün altına gidin. <laughs> Aynen Mete gidin.
Kanka
Neyse
Araç var mı
<laughs>
bak
ki Mete'yi
orada?
kıyı, kıyı şeridinden sür motoru.
duyamıyorum şu an.
Mete'nin önerisi amına koyayım. Gidene kadar gebersinler.
Kanka oluyor baksana. Teoride işe yarıyor.
Yolda ölsünler. Mete şuraya atlayacağız.
Dur.
E siz attınız ne boku yiyeceksiniz oğlum?
Tam takibe aldım seni. Atla atla hadi atla. Kayra takibi aldım. He. Radyo kulesine mi çıksak?
Hazır ol. Koş.
Eee çıkmayayım mı kanka?
İçecek iç. Bol bol.
Çıkak çıkak daha çıkak.
Birazdan çok vuracak.
Oğlum Ali Kuşçu gözlemedim mi la ora?
Hey kanka
Nereye bura?
Yürü yürü yürü.
gözlemi Ali Kuş gözlemi.
Hadi lan az kaldı.
Mete inemiyorum kanka. Paraşüt bilgilerim yetmedi dur.
He ben indim. Bu ne oğlum? Hiçbir şey alınmamış burada. Mert bize zaten loot verir inşallah. Gel, gelirse.
Oo seviye üç direkt şey buldum.
Dur bir sal ya, bir sal ya. Ama görmemiş gibi lootluyor.
Görmedim çünkü kanka.
Piç ya.
Beyler dağları taşları
Oğlum insan bir şey bırakır
Scar
aştık geldik buraya.
ayı.
var gel gel Scar var gel.
Ya Scar değil benim şeyim var zaten silah.
Çanta istiyor musun gel.
Fakir seni. Çanta lazım evet.
Bana şu an bandaj lazım.
Bandaj verelim.
Oh oh. Kayra sağlığım yok sağlığım.
Bulamazsan söyle.
M iki yüz kırk dokuz var.
Enes. Bas
Buyur.
Allah sağlık para huzur versin kanka.
Enes koş. Alan geliyor.
Yakın yakın.
Yine ben değil Allah
Çok da artık.
Allah
Dur yakın.
etsin mal.
belanı.
Bir mermi bıraksaydın keşke Allah'ın cezası.
O mu sıktı sana da ne yaptı?
Bıraktım ya oraya.
Mermi nerede oğlum?
Bunlar arkadan havlarlarlar.
yedi altmış iki değil beş elli altı beş elli altı.
Arkadaşı var etrafta bir yerde.
Botmuş lan.
beş elli altı at bana.
Durun, durun oğlum dur.
Kanka altmış tane var.
Ya yalanını.
Nasıl atıyorduk beyler?
Öldürdüm onu da da botmuş bunlar.
Bıraktım yere otuz tane gel gel bırakma.
Tamam.
Buraya sıçtım yere.
Oh. Ş- şükür şükür.
Oğlum hiçbir şeyimiz yok ya.
Falan ara.
Tam bizimkilerle buluşmamız lazım bir noktada.
Onlar buraya gelsin. Beyler yukarıdayız la görüyorsunuz mu?
Ha buraya gel. Ananı satayım. Kanka kanka bir sniper vuruyordum. Kayra adam çıktı buraya.
Lan ne yapıyorsunuz orada?
Oha iki kişi düşürdüm. İki kişi düşürdüm.
Abi şaka gibi ya.
Ya beyler bize yardım etmeniz lazım acilen şu an.
Ulan çok güzel oynadık ya. Hiçbir şeyimiz yokken çok güzel oynadık.
İki kişi düşürdüm.
Anasını satayım. Oyun boyu koşuyoruz ya.
Allah rızası için abi.
Yardım edin abi.
Halatla çıkılıyor mu orada?
Çıkılıyor galiba.
Kayra'dan manyak bir yere pustum odaya.
Neyse enerjiyi doldur da ondan sonra gidelim.
Ya yerimi belli ettireceksin ya. Kış kış.
Kanka yok bizi görmüyorlar kanka.
Ha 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 ha. İnşallah senin yüzünden beni görmez.
<laughs>
<laughs> Aa gitti la. Adam adam.
Bomba attı. Ölmedi ya lan.
Piç. Ölmem oğlum ben gizlendim buraya.
Adamlar da bizden loot arıyor. Neyini arıyorlarsa. Ulan çok güzel düşürmüştük ya. Birini ben düşürdüm.
Kanka dört kişi o geldiler ya. Oyunun en güzel yerinde durduk çünkü.
Hadi bakalım. Büyük ihtimalle öleceğiz ama şansımızı deneyelim.
Daha arkamızda çatışma var ha.
Adamlar bok gibi oynuyor bu arada. O dördünü alırsınız.
Mert adamları alabilirseniz bizi direkt kaldırabilirsiniz. Sinyal orada çünkü.
Evet.
<laughs> Biz daha kaç kere kalkacağız amına koyayım.
Bir hakkımız mı var?
Oyun Dur.
Ha.
Adamlar tepede bir yerde yani şu an.
Aynen ay, burada buradalar. Ben dur dur. Gördüm. Adamlar mal gibi oynuyor bu arada.
Evet bekle.
Bak, biri soldaysa öbürü sağdan çıkar, dikkat et.
Kanka James Bond gibi oynaman lazım.
Biri soldaysa öbürü sağdan çıkar, dikkat edin.
Enes'in yardım etmesi lazım sana.
Üst. Üst iki kişi.
Molotov mu attı lan biri?
Evet. Üst.
Mert direkt buraya kesiyor, dikkat et. <laughs> Ölmüyordu oğlum.
Helal.
Burada o da.
Aa bak silah baga girdi gördün mü? Odanın içinde adam. Sağ odada.
<laughs>
Bak bak.
E, bombası var mı?
Kapı kapalıdır kanka. Enes'le girin girin.
Aa tamam tamam dur.
Abi yapma.
Enes.
Ya Enes nerede?
Enes koş lan.
Enes çık şuraya Enes.
Lan gelsene, yardım etsene Enes.
Adam hemen sağ oda kanka.
Adam içeride.
Hemen sağ oda cam basıyor Enes. Koş.
La takılıyorum Mert'e takılıyorum.
Helal.
Helal.
Helal lan.
Kaldır. Tamam üç kişilermiş zaten, kaldır.
Sen bizim şeye baksanıza be hemen çıklara.
Of, hala alan içindesiniz lan, bir de çok iyi.
Aynı odada öldük biz.
Helal olsun Enes'im.
Kanka zemin kattaki bir tane oda var ya tuvalet. Onun içinde öldük biz Kayra'yla.
<laughs> Yan yanayız kanka. Kader mi kader mahkumuyuz.
Kadar mahkumuz.
Ulan biz bunları alırdık bu arada elimize silah olsa, mal gibi oynuyorlardı ya.
Tamam.
Vallahi ikisini.
Devam.
Hadi hadi
otuz mermi
Varım.
gidin kartımızı alın
şey. Bizi bir kaldırın hızlı.
Yürü.
kartımızı.
Bizi kaldır bizi.
Nerede nerede sizin şey? Alt.
Tuvalette gir sağ. Ha, orada sağ.
Aş... Heh,
Bura mı?
Evet.
Hmm.
evet.
Mavi çip telsizi mi?
Tamam.
Kanka elindeki telsizi de direkt kaldırabiliyorsun oraya gitmeden.
Nerede? Burada tamam.
<laughs> Kaçıncı kalkışımız bu? Ne yapacaksak silah yok, bir şey yok.
<laughs>
Yem oluruz bari, ne yapalım.
Oğlum burada adamların silahları var ya.
yüz kırk iki saniye diyor bir de ha.
Kuş gibi öldürecekler bizi.
İnşallah alanı tekrar buraya atar amına koyayım. Alanı küçük çünkü.
Buraya doğru buraya doğru gelirseniz.
Şu adamın yeşilliğini alsanıza.
Kamuflajı vardı adamın.
Helal. O adam.
Ben aldım.
Biz o altı hayattan içinde miyiz şu anda? Değiliz değil mi?
Ne kanka? Al işte şey yaptı.
Altı kişi hayatta diyor ya. Biz onun içinde miyiz şu anda?
Değiliz kanka. De Yok, içinde miyiz lan?
Hadi ya.
İçinde olabilir bu arada. Şimdi doğunca bakayım canlanacak mı? Önünüze sakın çıkmayın bak.
Enes şuradalar.
Yeriniz güzel. Biraz yavaş yavaş gidersiniz. Şu an tepede olmak güzel bir şey.
Enes ne yap biliyor musun? Tavayı çıkar götünden. Onu yere at.
<laughs>
Bir tane yeşilliğin içine pus. Tavayı bırak. Çok belli ediyor seni. Heh, git bir yere pus.
Oğlum gel yavaş yavaş şu dağa doğru gidek gel.
Beyler bir durun bekle.
E sen kanka Enes'i sen sal.
Bizi bekle. Al- hafif alana gir. Taşın orada bekle Mert.
Biraz daha git ileri bekle.
Enes senden bağımsız oynasın.
Tamam tamam burası iyi burası iyi burası iyi.
Pussun.
Buraya gelmez.
Ya hocam benim iyi de adam yukarı çıkmadan şu dağı alalım diye şey yaptım ben. Kaç saniyemiz kaldı?
Tamam belki ortaya kapanacak oğlum. altmış iki saniye uzun.
Şu an alanda değiller. Ha, Enes değil.
Evet şu an alanda değiliz.
Alandasınız.
Değil.
Yok oğlum.
Ben değilim.
Oğlum M'ye basıp bak zoom at.
Enes değil sen alandasın Mert.
Evet Enes değil.
Tamam alan sayılıyor şu.
Ha, alandaymışız lan.
Bak aynen şu an alandasınız kanka.
Dedim ya oğlum. Yeriniz güzel bekle. Buraya doğru küçülse keşke de ortaya küçülecek büyük ihtimal. otuz sekiz saniyede nasıl gelecekse göt kadar alana ineceğiz anasını satayım.
Burada silah yok.
Kuş gibi vuracaklar bizi kuş gibi.
Silah da yok. Kanka biz fake veririz.
Burada s-
Biz fake veririz siz vurursunuz yani yapacak bir şey yok.
Beyler herkes bir tane silahını bırakacak. Hepinizde şu an dört tane silah var zaten.
Bu arada bizi şu an canlıdan,
Aynen öyle.
ben vereyim.
canlıdan sayıyor mu? Bizi canlıdan sayıyor mu acaba?
Şu andan sayıyorsa iki kişi kaldı.
Sayıyorsa iki kişi kaldı. Al, birinciyiz şu an.
Ama bence saymıyor. Bak görürsün şimdi sekize çıkacak.
Bu yeriniz güzel.
Oğlum bu adamlar da kendilerini göstermiyor ki.
Bekle. Karşı dağdalar. on saniye var. Biz onları çekeceğiz Mete ile.
Dur.
Bekle sen.
Ses basıyor. Altta sol altımızda adamlar la.
Aa sol altta smoke var evet.
Nerede lan?
Sol altta Enes. Sol altta.
Aha.
Çok. Çok.
Nerede?
Aha geliyoruz.
İniyoruz iniyoruz.
Ha gördüm.
Ha sekiz oldu bak.
Geliyoruz böyle atla. Atla.
Yukarıdan info ver bizimkilere. <laughs> Nerede bunlar?
Ne?
Düştü bir.
Mete paraşüt at, paraşüt at. Alanda paraşüt at. Herkes ölsün biz havada kalak. Alan ölsünler. <laughs>
<laughs> Yok la paraşüt o kadar hızlı sürmüyor.
Ben size info vereceğim beyler nerede olduğuna dair. En tepede paraşütlüyüm ben şu an.
Ha ileriye mecbur gideceğiz.
Şu adamın şeyini alabilirsiniz bu arada gelip loot'unu.
Nerede?
Me- Mete alsın.
Ya yanımıza gelin.
Bak şu işaretledim. Ben aşağı iniyorum yavaştan.
Tamam.
Lan o da buradan. Kim sıkıyor oğlum? Mete. Ay Enes bana niye sıkıyorsun?
Ha ölüymüş o ya.
Evet.
<laughs>
Ben indim kanka. Burada değiller. Dağın üstünde değil. Aa buradalar buradalar.
Aa drop düşüyor.
Mete'nin orada.
Burada burada. Yardım etsenize bana.
Drop düşmüyor.
Şu işaretim var ya.
Ben düşüyorum lan. Ne drop'u? Drop düşmüş.
Evet.
Kanka drop kayıyor gidiyor oğlum. Ağaca takılıyor.
<laughs>
Alır mıyım o drop'u?
Mert Mert.
Heh.
Al al.
Şu, şu bölge kanka şu bölge.
Nasıl silah?
Yeşil
Tamam tamam ben,
Tamam.
işaret.
ben fullendim. Ben fullendim <laughs> Oğlum bu nasıl oyun?
Biri, biri beni şey yapsın, kaldırsın, yardım etsin bana. Enes gel bana yardım et.
Kaç kişi?
Ben...
İki kişi kal... Ya bir kişi kalmıştı işte. La oğlum kill peşine gitmeyin la beni kaldırın la.
Kanka ben tarayacağım Mert bekle ben tarayacağım onu ağzına sıçacağım onu.
Enes sen de beni kaldır Enes.
Nerede?
Beni kaldır.
Ben kaldırayım.
Ya bir dursana oğlum.
<laughs>
Ya oğlum yerde injurken kazandım. <laughs> Baksana yine yerdeyim ya.
<laughs> Mete abi hiç oynamadı oyunu. Yerde sürünerek geçirdi bütün oyunu anasını satayım.
<laughs>
Vurun kahveye.
Öldü. <laughs>
Vurun kahpe. <laughs> Taşı götürün.
Ben gidiyorum.
Ha kayboldu.
La bırak beni.
<laughs>
Mete'yi bir daha çıkaralım. Daha kaldıralım Mete'yi.
Kulübeye götür beni.
Dilara bize kötü diyordu. Birinciyiz Dilara.
Ha ne oldu Dilara? Ha? Oo.
Ha götüne geldi bak.
Şansa mı? Bu şans değil.
Şans.
İki kere ölüp ayağa kalktık biz.
Aa.
Mert kaçır beni Mert.
Yıkıldık yıkılmadık. Lan! Allah!
Diğerlerden götür beni.
Seni burada.
Aa, aa, aa. Vurma bey vurma. Ay, imdat imdat.
Sen bir gel bakayım şöyle sen daha evine mi?
Adam adam kaçırıyorlar adam. Adam kaç.
Uf.
dört yüz otuz dört hasar.
Mete bak kanka sürünmeden oynama. Oyunun amacı yürümek.
Hayır bana yardım edin.
<laughs> Koptum.
Üf, Mert'in hasara bak.
<laughs> Biz Mete'yle bana baksana.
<laughs>
Niye oğlum yüz seksen sekiz hasarım var. Kayra'ya koymuşum.
Sürün, sürünmeden oynayamadık ya nasıl satayım. Ben en azından bir tane adam öldürmüşüm gerizekalı. Sen adam da yok.
Mal hasarım senden fazla koymuşum ağlamayacağım.
Hasar versene bana ne benim canım.
Kes la kes la.
Konuşma.
Saplamışım. Saplamışım ağlama.
Mert sen bu